Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ticari işletme hukukunun son konusuna geldik. Cari hesap sözleşmesi. Cari hesap sözleşmesinden daha önce de bahsetmiştik. Bir yerlerde bazı ders videolarında küçücük de olsa adı geçmişti. Şimdi detaylarını incelemeye başlayalım. Cari hesap sözleşmesi nedir, ne işe yarar? Arkadaşlar bu sözleşme sürekli olarak karşılıklı birbirinden mal veya hizmet satın alan kişilerin bunların parasını ödemek yerine birbirlerinden aldıkları verdikleri her şeyi kalem kalem tutarak oluşturdukları bir sözleşmedir. Ve sözleşmenin sonu geldiğinde aradaki fark bakiyesini çıkarırlar. Kim kimden daha fazla alışveriş yapmış? Bu farkı borçlu olan kişi alacaklıya öder, sözleşme kapatılır. Daha kısa, net bir tabirle karşılıklı veresiye defteridir cari hesap sözleşmesi. Sen benden alışveriş yaptın, ben senden alışveriş yaptım. Aramızda aynı parayı döndürmek yerine, düşünsene senin uyduruyorum kırtasiyen var, benim de işte gıda marketim var. Ben geliyorum kırtasiye ihtiyacımı senin dükkanından karşılıyorum. Mesela dün geldim 3000 liralık alışveriş yaptım çıktım. Sen bugün geldin benim marketime gıda alışverişi için 4000 liralık alışveriş yaptın çıktın. Bak benim sana bıraktığım paranın üzerine azıcık katıp geldin, ertesi gün benden alışveriş yaptın. Azıcık ben kattım, ertesi gün geldim senden alışveriş yaptım. Sürekli sürekli böyle aramızda aynı parayı döndürmek yerine diyoruz ki ya madem ben senden sürekli mal veya hizmet alacağım, sen de benden alacaksın. Gel bunların parasını ödemeyelim biz. Bunları bir yazalım. Kim ne kadar ne alıyor? Yazdığımız mal varlıklarının yanına, aldığımız mal veya hizmetlerin yanına kural olarak parasını da yazıyoruz tabii. Sözleşmenin sonu gelince kapatırız diyoruz. Mesela bak, cari hesap sözleşmesini İsmail Hoca'yla Aydın Hoca yapmış olsun. Tarih hocamız Aydın Hoca. Anlaştılar. İsmail Hoca ile Aydın Hoca karşılıklı birbirinden sürekli alışveriş yapan kişilermiş. Sözleşme yapmaya, bunu cari hesaba dökmeye karar verdiler. Mesela İsmail Hoca Aydın Hoca'nın dükkanından satın aldığı şeyleri sözleşmesine yazmaya başladı arkadaşlar. Dediğim gibi alınanların verilenlerin yanına kural olarak parasal karşılığını da yazıyoruz ama parasal karşılığı yazmazsak da sözleşme yine de geçerli. Mesela İsmail Hoca Aydın Hoca'nın dükkanından 3 adet kırmızı ruj almış. Ne yapacaksa. Sonra 5 adet far almış. Hem de şöyle neydi? Glitter mı deniliyordu? Parıl parıl olanlardan.
Hocam İsmail Hoca ne yapsın o ruj?
<laughs> Bilemiyorum artık. Glitter far ne yapacaksa.
Far, ruj aman. <laughs>
2 adet fondöten almış.
O da var.
Acaba biliyor mu bunların ne olduğunu? <laughs> Eve gidince bir soracağım, sen fondöteni biliyor musun diye.
<laughs> Ya yazık adam ya. Nereden bilsin?
<laughs> Bunların da yanına kural olarak tabii parasal karşılığı da yazılıyor arkadaşlar ama yazmasa da olur. Bu şekilde alışverişini yapmış. Sonra Aydın Hoca da İsmail Hoca'nın dükkanından 4 takım bikini almış. Bu nasıl bir alışveriş listesi <laughs> bilmiyorum. Aydın Hoca İsmail Hoca'nın dükkanından 8 adet file çorap almış. 6 adet dantel çorap almış. Tabii yine bunların da parasal karşılığı yazıldı, yazılmasa da olur. Bu şekilde alışveriş listeleri tutuldu arkadaşlar. Kim kimden ne kadar mal satın aldı, hizmet satın aldı tek tek yazdık. Sonra sözleşmenin sonu geldi. Hesaplıyoruz bunları. İşte İsmail Hoca'nın aldıkları uyduruyorum 7000 TL tutmuş. Aydın Hoca'nın aldıkları uyduruyorum işte 5000 TL tutmuş. Makyaj malzemesi pahalı biliyorsunuz. De bu şekilde işte kim kimden ne kadar alışveriş yapmış hepsini tek tek yazdık. Dönem sonunda, sözleşmemizin sonunda alışveriş miktarlarını hesapladık. Aradaki fark bakiyesi neyse borçlu çıkan kişi alacaklı çıkana aradaki farkı ödüyor. Sözleşme kapatılıyor. İşte buna cari hesap sözleşmesi denir arkadaşlar. Ve bu sözleşmenin de bir takım genel özellikleri vardır. Hadi beraber genel özelliklerini inceleyelim. Hemen ben şuraya genel özellikleri diye bir başlık atayım, ara başlık. Sözleşmemizin genel özellikleri şöyle. Sözleşmemiz öncelikle mevzuat anlamında tamamen TTK'da düzenleniyor. Cari hesap TTK'nın konusudur. Ayrıca sözleşmemizin tarafları herkes olabiliyor arkadaşlar. Taraflar tacir olmak zorunda değil. Herkes bu sözleşmeyi yapabilir. Bak, eğer taraflar tacir olursa, bunun tabii özel sonuçları var. Geçtiğimiz ders videolarında bahsettiğimiz, biraz sonra da hatırlatacağım özel sonuçlar var. Ama sonuçta herkes cari hesap sözleşmesinin tarafı olabilir. Esnaflar, sen, ben, öğrenci, avukat, doktor, herkes olabilir. Bunun yanında cari hesap sözleşmesinin geçerlilik şekli yazılı şekildir arkadaşlar. Adi yazılı şekil. Yani taraflar kendi aralarında yazılı olarak tutuyorlar, yeterli oluyor geçerlilik şekli olarak. Ayrıca taraflardan birisinin yazması da yeterlidir. İki tarafın da yazmasına gerek yok. Ama istiyorlarsa, hani bir güvensizlik falan varsa iki taraf da ayrı ayrı yazılı da tutabilir tabii ki. O da geçerliliği etkilemez ama en az bir tarafın yazması bize yeterli. Bunun yanında cari hesap özel bir takas rejimidir.
Özel bir takas rejimidir. Bakınız, borçlar hukukunda takası gördünüz siz. Borcu dar anlamda sona erdiren hallerde gördünüz arkadaşlar. Takasa benziyor değil mi cari hesap? Aradaki fark bakiyesini almak. Ama aynı şey değil tabii. Takasla cari hesabın bir takım farklılıkları da var. Mesela takas tek taraflı hukuki işlemken cari hesap sözleşme, yani iki taraflıdır. Takasta karşılıklı alacaklar aynı cins olmak zorundayken cari hesapta farklı cins olsa da oluyor gördüğünüz gibi. Bu farklılıklar dışında mantık aynı. Aradaki farkı çıkarıyorsun, borçlu alacaklıya farkı ödüyor, sözleşme kapatılıyor. Bu mantıkla özel bir takas rejimidir. Dolayısıyla da arkadaşlar cari hesaba kural olarak takası mümkün alacaklar kaydedilir. Takası mümkün olmayan alacaklar mı var hocam? Evet var. Borçlar hukuku videosunda gördünüz. Takas başlığında gördünüz. Siz bunu borçlar hukukunda karşı tarafın kabulüyle takas edilebilecek alacaklar diye gördünüz. İşte normalde takasta karşı tarafın kabulü aranmadığı için onlar istisnai alacaklardır ve bizim dallarımıza, diğer hukuk dallarına takas edilemeyen alacaklar diye yansır. Mesela nafaka alacakları, işçilik ücretleri, haksız tevdi masrafları gibi gördüğünüz borçlarda onlar takası mümkün olmayan alacaklar. Kural olarak bunları cari hesaba yazamazsınız. Bunun yanında cari hesap bizim 13 maddemizden birisiydi. Yani mutlak ticari iş ve mutlak ticari davadır arkadaşlar. Dolayısıyla cari hesabın tarafları kim olursa olsun her zaman davası ATM'de görülecektir. Anlaştık? Ayrıca cari hesaba bir alacak kalemini yazdığınız andan itibaren faiz talebi doğabilir. Yani faiz alacaklar kalem olarak yazıldığı tarihten itibaren doğar. Kalemler yazıldığı andan itibaren faiz işlemeye başlar. Eğer işte alacaklı faiz talep edecekse kalemlerin yazıldığı tarihten itibaren faiz talep edebilir. Genel özelliklerim bu şekilde yeterli. Şimdi bir de cari hesabın süresinden bahsedelim arkadaşlar. Cari hesap sözleşmesinin süresi ne kadar olacak? Şurayı bir temizleyeyim ben. Cari hesabın süresini de orada inceleyelim. Şimdi öncelikle cari hesapta temelde iki süre karşıma çıkıyor. Hemen şurayı bir silelim. Şöyle cari hesap sözleşmesinin süresi diyorum şuraya.
Şimdi bu sözleşmenin temel süresi ne kadar olacak? Bunu taraflar kendileri belirliyorlar. 5 yıl, 25 yıl, 35 yıl. Siz bilirsiniz. Kanun bir süre koymamış. Üstelik süresiz de başlayabilirsiniz diye izin de vermiş. Yani illa 10 yıl, 15 yıl, 25 yıl gibi bir zaman dilimi koymanıza da gerek yok. Hadi bismillah bir başlayalım deyip istediğiniz zaman sonlandırabiliyorsunuz arkadaşlar fesih ihbarıyla. O yüzden süreli ya da süresiz olabilir. Ama böyleyse o zaman mesela İsmail Hoca ile Aydın Hoca'nın arasındaki sözleşmeyi düşün. 30 yıllık yapmışlar. Olabilir mi? Olur. 30 yıl boyunca aldıkları verdikleri her şeyi yazdılar. Bugün de 30. yılın son günü arkadaşlar. Bugün ödemeler yapılacak, hesap kitap yapılacak. Düşünün, 30 yıldır aldığımız verdiğimiz her şeyi bugün hesaplamak hakkaniyetli bir iş mi? Zaten kolay bir şey değil. Hesap hatası çıkabilir. Hadi çıkmadı, mükemmel hesap yapıyor bu adamlar. Hakkaniyetli değil zaten. 30 yıl önce aldığın malın parasını bugün hesaplıyorsun. Bu yüzden de cari hesapta süreler hakkaniyeti yakalamak adına şöyle karşımıza çıkıyor arkadaşlar. İki şekilde süre oluşturuyoruz. Bir, bakınız şöyle bir genel süre oluşturuyorsunuz. Bu işte sözleşmenin uzun süresi. Uzun süre. İşte bunu siz belirliyorsunuz. Uyduruyorum. Örneğin diyelim şöyle 30 yıl. İşte bu sürenin içinde de küçük küçük sürecikler oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle mesela kısa kısa sürecikler oluşturuyoruz. İşte şu kısa sürelerin her birine de hesap süresi ya da hesap devresi deniliyor. Bu anlamıyla cari hesabın süresi ikiye ayrılır. 1. Genel süre ki işte bu uzun süre, sözleşme süresi. 2. Hesap süresi. Diğer adıyla hesap devresi. Bu da kısa süre. Birinci hesap başlar. Ki bu hesap süresinin ne kadar olacağını da yine siz belirliyorsunuz. Taraflar belirler hesap süresini. 3 ay, 5 ay, 8 ay, 2 yıl, 3 yıl kendiniz belirliyorsunuz. Eğer hesap süresinin zamanını belirlemediyseniz de her yılın son günü. Yani siz hesap süresi koymadıysanız bir yıl oluyor yani. Her yılın son günü hesap süresinin bitimi demektir. Bu konuda da parantez açıyorum. Bankacılık kanununda özel bir istisna var arkadaşlar. Bankacılık kanunundaki özel durum gereğince bankaların yaptığı cari hesap sözleşmelerinde hesap süresi sabit 3 aydır. Ama bu bilgi banka cari hesaplar için geçerli. Bizlerin cari hesaplarında istediğimiz kadar olabiliyor hesap süresi. Birinci hesap süresi başladı. Alınanlar verilenler yazıldı şöyle. İşte İsmail Hoca'nın aldıkları, Aydın Hoca'nın aldıkları falan yazıldı. Birinci hesap devresini uyduruyorum. Hesap devresini 8 ay diye belirlemişler. 8. ayın sonu geldi. Burada bir bakiye hesaplıyoruz hemen. Kim ne kadar alışveriş yapmış? Aradaki fark ne? İşte 7000 5000 diye biraz önce şuradaki örnekte. Bakiye, fark bakiyesi 2000 değil mi?
İsmail Hoca'nın aldıkları 7000, Aydın Hoca'nın aldıkları 5000 tutmuştu. Fark bakiyesi 2000. 2000 TL daha fazla alışveriş yapmış ya İsmail Hoca. Bunu Aydın Hoca'ya ödemiyor şimdi. Bu parayı arkadaşlar yeni bir alacak kalemi olarak götürüp bir sonraki hesabın başına ekliyoruz. Yeni bir alacak bu bizim için. Sonra şurayla işimiz bitiyor. Bu 2000 TL üzerinden tekrar alınanları verilenleri yazıyoruz. Sonra şurayı hesaplıyoruz. Uyduruyorum, bu sefer de Aydın Hoca İsmail Hoca'dan 7000 TL daha fazla alışveriş yapmış. Sonra bu 7000 TL'yi yine ödemiyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu parayı götürüyoruz. Bir sonraki hesabın başına yeni bir alacak kalemi olarak kaydediyoruz. Böyle böyle biz her hesap devresinde aslında öncekinden gelen alacağı sonrakine aktararak gidiyoruz zaten. Dolayısıyla da hani faiz talebi falan varsa bu faizler göz önünde bulunduruluyor yazıldığı tarihten itibaren. En sonda da faiz isteyebiliyorsunuz gibi gibi gibi. Bu şekilde alacakları biz böyle kaydedince aslında hesaplaya hesaplaya geliyoruz zaten. 30 sene öncesinde bırakmadık o parayı. Hesaplayarak geldik. Böyle olunca da arkadaşlar şu son hesaba döndüğümüzde son bakiyeyi oluştururken ne kadar geçmişe gitmiş olacağız? Bir hesap dönemi kadar. 8 ay belirlediyseniz 8 ay geçmişe gidiyorsunuz. Bir yılsa bir yıl geçmişe gidiyorsunuz. 3 aysa 3 ay geçmişe. Çünkü şuraya kadar geldi zaten hesaplayarak paralarınız. Bunu da şuraya geçirmiştiniz zaten. Artık daha öncekilere dönmenize gerek kalmadı. Şuranın ortaya çıkması için maksimum bir hesap dönemi kadar geçmişe gitmen yeterlidir. Bunun yanında arkadaşlar ilk hesap dönemine tekrar döndüm. İlk hesap 2000 lira tuttu. Kim yazıyor bunu? İsmail Hoca. İsterse Aydın Hoca da yazsın. Ama bir tarafın yazması yeterlidir demiştim. İsmail Hoca yazmış, hesaplamış, burası 2000. Kendi kendine gidip de 2000'i buraya yazamaz. Önce Aydın Hoca'ya bildirmesi lazım ki o da kontrol etmek isteyebilir. Bakiyeyi hesaplayan taraf diğer tarafa bakiyenin miktarını ihbar eder. Bakiyeyi alan taraf, benim örneğime göre Aydın Hoca, İsterse itiraz edebilir. Hayır burası 2000 değil 3000 olacak diyebilir mesela. Sonuçta İsmail Hoca yanlış hesaplamış olabilir. Veya bilerek yanlış hesaplamış olabilir, değil mi? Bu tarz ihtimaller için bakiyeye itiraz süremiz var arkadaşlar. Bakiyeyi alan tarafın itiraz süresi maalesef bir ay. Maalesef diyorum çünkü ticaret hukukunda çoğunlukla eski ders videolarını hatırlarsanız hani itirazlarımız genellikle neydi? İşte faturaya itiraz olur, teyit mektubuna itiraz olur, ticari sicil işlemlerine itiraz olur. Çoğunlukla hep 8 gündü değil mi? Maalesef burada farklı bir süre karşımıza çıkıyor. Başka bir şey ezberlemek zorunda kalıyoruz. O yüzden maalesef dedim. İtiraz süresi bir ay. 30 gün demedim, dikkat, bir ay. Bakiyeyi alan taraf bir ay içerisinde itiraz etmezse bakiyeyi kabul etmiş sayılır arkadaşlar. Anlaştık?
Peki cari hesapta süreler de böyleydi. Bunun yanında süreler tablomuzun altında video ders notumuzda cari hesapla alakalı bir takım genel hükümler var arkadaşlar. Hemen 3 tane küçük küçük başlık, küçük küçük paragraf. Bir de bunlardan bahsedelim. Genel hükümlerden ilki yenileme yani tecditle olan ilişki. İkincisi alacaklı borçlu sıfatı. Üçüncüsü de bakiyenin haczi. Önce yenileme ile yani tecditle olan ilişkisinden bahsedeyim. Yenileme başlığını borçlar hukukundan biliyorsunuz, tecditi. Dar anlamda borcu sona erdiren hallerden bir tanesi. Ne işe yarıyordu tecdit? Yeni bir borç meydana getiriyorduk, eskisini sonlandırıyorduk. Klasik KYK borçlarınızın yapılandırılması işte tecdittir. Cari hesapta da tecditle çok yakından ilişkimiz var. Nasıl bir ilişki? Bak buraya. İlk hesabı yaptık. Bakiye oluştu. İki taraf da bu miktarı kabul etti. O zaman bu parayı artık şuraya yazdık. Eski hesaba bir daha dönecek miyim? Hayır. Bak eski hesabın işi bitti. İşte eski hesabın borcu şu dakika yenilendi. Bana hangi an yenileme olduğunu sorabilir ÖSYM. İki taraf da bakiyeyi kabul ettiği an. Başka bir ifadeyle bakiye kesinleştiği an. Ya çıkmadı da çıkabilir yani. İkinci genel hükmümüz alacaklı borçlu sıfatı. Bak birinci hesabın şurasında İsmail Hoca daha fazla alışveriş yapmış. Belli mi kimin alacaklı kimin borçlu olduğu? Hayır. Çünkü alacaklılık borçluluk sıfatından vazgeçelim diye bu sözleşmeyi yaptık zaten. Eğer birileri alacaklı borçlu olacaktıysa bu sözleşmeyi yaparken sözleşme yapmanın ne anlamı var? O yüzden şimdi İsmail Hoca daha fazla alışveriş yaptı diye borçlu olmuyor. Şurada Aydın Hoca daha fazla alışveriş yaptı diye borçlu olmuyor. Çünkü her an her şey değişebilir. O zaman alacaklılık borçluluk ne zaman ortaya çıkacak? En sonda arkadaşlar şurada. Kimin alacaklı kimin borçlu olduğu, işin Anyası Konya'sı burada belli olur. Alacaklı, borçlu burada ortaya çıkar. Buna cari hesabın bölünmezliği, bütünlüğü ilkesi denir. Cari hesap açık olduğu süreç boyunca bir bütündür, bölünmezdir. Kimse alacaklı, kimse borçlu değildir. Sözleşme biter, her şey ondan sonra ortaya çıkar. Ve son genel hükmümüz bakiyenin haczi. Tabii bakiye haczi için kısa bir icra iflas bilgisine de ihtiyacımız var arkadaşlar. Biz icra iflas hukukuna başladığımızda, ticaret hukuku videoları bitince inşallah, icra iflas videolarına başladığımızda şunu göreceğiz. Şimdi icra iflas takiplerinde, icra takiplerinde özellikle temel mantığımız borçlunun mallarına haciz koydurmak olacak borcunu ödemediği için.
Haciz aşamasına geldiğimizde de göreceğiz ki artık öyle borçlunun her malına çat diye haciz edemiyoruz. Haciz yasak o kadar çok mal var ki İcra İflas Kanunu 82. maddesinde 11 kalemle açık açık bana şu şu mallar haczedilemez diye sayar. Üstelik sadece İcra İflas Kanunu'nda değil, maddi hukuk bakımından Medeni Kanun'da, Borçlar Kanunu'nda da haciz yasak mallar vardır devredilemediği için. Özel kanunlarda da mesela TMSF malları haczedilemez, BDDK malları haczedilemez gibi özel kanunlarda da bir takım haciz yasak mallar vardır. İcra iflasta hepsini tek tek göreceğiz. İşte bir borçlunun arkadaşlar öyle kafamıza göre her şeyini haczedemediğimiz için artık haciz işlemlerinde alacaklılar biraz sıkıntılı. Borçlular daha rahat. Borçluların sülalesi rahat hatta <laughs> öyle söyleyeyim. İcra iflasta göreceğiz. Şimdi o zaman şöyle düşünün. İsmail Hoca ile Aydın Hoca arasındaki örneğe tekrar dönüyorum. Ben mesela Aydın Hoca'nın ev sahibiyim. Çok alakasız üçüncü kişiyim. Bu sözleşmeyle hiç alakam yok. Aydın Hoca'nın bana 4 aydır kira borcu varmış. 15 bin liradan 60 bin lira diyelim ki. Bana 60 bin liralık kira borcu birikmiş, ödememiş. Gittim icra takibi yaptım. Takibimi kesinleştirdim. Haklı çıktım. Hacize gidiyoruz. Hacize gittik, bir baktık elimize attığımız mal hacize yasak mal. Dokunuyorum hacize yasak, elliyorum hacize yasak. Her şey öyle. Alacağımı alamadım. Bulduğum mal varsa da yetmiyor 60 bin liraya. İşte o zaman öğrendim ki İsmail Hoca ile Aydın Hoca cari hesap sözleşmesi yapmış. Şimdi sözleşmeyi haczedip ne yapayım? Ne işime yarar? Ama bakiye hacizi çok işime yarar. Bu yüzden sözleşmeye değil de kesinleşmiş bakiyelere haciz koyma imkanımız var üçüncü kişiler olarak arkadaşlar. Şurada bakiye kesinleşmiş, miktar belli olmuş. İşte ben bu kesinleşmiş bakiyeyi haczedebilirim. Niye? Mesela bak bakiyeyi haczettim ya. Aydın Hoca alacaklı çıkacaksa İsmail Hoca'nın Aydın Hoca'ya vereceği para bana ödeniyor. Buradan karlıyım. Aydın Hoca borçlu çıkacaksa da evinde haczedilecek bir şey bulamadım. Cebindeki son parayı da İsmail Hoca'ya kaptırmamış oluyorum. Bana ödüyor. Her anlamda ben karlı çıkıyorum. O yüzden de bakiye haczine üçüncü kişilerin haciz koymasına izin vermiş TTK. Ama bakiyenin haczedilebilmesi için bakiyenin miktar olarak belli olması lazım. Yani kesinleşmiş olması lazım bakiyenin arkadaşlar. Yani iki taraf da bakiyeyi kabul etmiş olmalıdır. Anlaştık? O zaman bakiye haczedilebilir. Tabii bu durum İsmail Hoca'ya zarar verir. Ama İsmail Hoca'nın ne gibi hakkı vardır? Onu da daha sonraki kısımlarda göreceğiz, tamam mı? Genel hükümlerimiz böyleydi. Şimdi gelelim cari hesabın arkadaşlar en çok çıkan kısmına, karşımıza çıkan kısmına, soru bakımından en çok bilinmesi gereken kısmına.
Cari hesap sözleşmesine kaydedilemeyecek alacaklar. Cari hesaba geçirilemeyecek alacaklar. Karşımda KPSS adayları varsa, adli yargı adayları varsa, icra müdürlüğü adayları varsa, Sayıştay adayları, HMGS adayları, hepiniz için İYÖS adayları, idari yargı adayları, bakınız ÖSYM'nin yaptığı bütün sınavları sayıyorum. Bütün adaylar için cari hesap sözleşmesi ile alakalı lütfen adınız, soyadınız gibi cari hesaba kaydedilemeyecek kalemleri çok iyi bilin. ÖSYM kafayı taktı. Sürekli bunları soruyor arkadaşlar. Cari hesaba hangi alacaklar kaydedilemez? Beraber şu tahtayı bir temizleyeyim. Madde madde yazarak gidelim. Burası önemli çünkü. Cari hesaba kaydedilemeyecek 5 kalem alacak var. Ve ÖSYM'de daha çok aşağıdakilerden hangisi cari hesaba yazılabilir diye soruyor. Çünkü yazılamayacak 5 tane kalem var. Cari hesaba kaydedilemeyecek alacaklar ya da kalemler. Ne dersek. Hemen madde madde sıralıyoruz. Sıralayacağız şimdi kalemi açınca inşallah. Birinci madde. Bak biz konunun başında ne dedik? Takası mümkün alacaklar cari hesaba kaydedilir. O zaman ters mantıkla yaklaşırsak olaya, takası mümkün olmayan alacaklar cari hesaba yazılamaz. Nafaka alacağı gibi, işçilik ücreti gibi, haksız tevdi masrafı, müeccel alacaklar gibi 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 gibi. Bunlar takası mümkün olmayan alacaklardır. İkinci olarak arkadaşlar, belirli bir amaca özgülenmiş. Belirli amaca özgülenmiş. Diğer bir ifadesiyle emre amade tutulmuş. Aynı şey. Belirli bir amaca özgülenmek eşittir emre amade tutulmak. Belirli bir amaca özgülenmiş mallar veya paralarda yazılamaz. Belirli bir amaca özgülenmiş mal veya parada cari hesaba yazılamaz. Mesela Aydın Hoca İsmail Hoca'ya 70 bin lira borç vermiş. Ne için? İsmail Hoca dükkan kirasını ödesin diye. Bak Aydın Hoca'nın İsmail Hoca'dan 70 bin lira alacağı oldu değil mi? Ama aralarındaki alışverişteki cari hesabı ilgilendirmez bu. Ayrı bir amaca özgülendi. O zaman bu 70 bin cari hesaba yazılamaz. Alışverişten kaynaklı bir şey değil. Ayrı bir amaç. Tamam mı? Şu madde. Bunun yanında aksi düzenlenmedikçe, bu maddenin aksi düzenlenebilir. Aksi düzenlenmedikçe sözleşmeden önce doğan alacaklar cari hesaba kaydedilemez ama altını çiziyorum, aksi düzenlenebilir.
Yani sözleşmeyi hangi tarihte yaptılarsa o tarihten sonraki alacaklar yazılacak cari hesaba. Bunun yanında yine aksi düzenlenmedikçe müeccel alacaklar. Yine aksi düzenlenebilir diyorum. Aksi düzenlenmedikçe müeccel yani vadesi gelmemiş alacaklar da cari hesaba yazılamaz. Ve son olarak da arkadaşlar tahsil edilmeyen ticari senetler. Tahsil edilmemiş ticari senetler. Bedel tahsil edilmedikçe ticari senetlerde asla cari hesaba yazılamaz. Çünkü belki karşılığı çıkmayacak. O yüzden arkadaşlar 5 kalemi çok iyi bileceksiniz. Bunu sık sık sorar ÖSYM. Çıkmış sorularda bolca görürsünüz. Bunun yanında mutlak ticari işlerden olduğunu unutma cari hesabın ve eğer her iki tarafı da tacirse ve süresi de 3 aydan az değilse bileşik faize de konu olabileceğini unutma. Bak bugün bileşik faize de incelemiştik. Önceki ders videolarımızda. Bileşik faize de incelemiştik. Bileşik faiz için cari hesap sözleşmesinin süresi 3 aydan az olmamalıydı ve iki tarafı da tacir olmalıydı. Bak konunun başını unutma. Cari hesabı herkes yapabilir. Herkes bu sözleşmeyi yapabilir. Ama iki tarafta tacirse bileşik faize de konu olabilir. O zaman cari hesabı bir sonlandıralım artık arkadaşlar. Cari hesap sözleşmesini sona erdiren haller. Hangi durumlarda cari hesap sözleşmesi sona eriyor? Arkadaşlar eğer süreli yaptıysanız sözleşmenizi sürenin bitimiyle cari hesap da biter. Tabi süresiz de yapabilirsiniz cari hesap sözleşmesini. Eğer süresiz yaptıysanız taraflardan birinin canı sıkılınca yeter artık deyip fesih ihbarında bulunur. Taraflardan herhangi birisi iflas edebilir. Tarafların iflasıyla da cari hesap sona erebilir. Ama taraflardan birisi ölmüş mesela veya kısıtlanmış veya gayipliğine karar verilmiş filan. Bu tarz durumlarda cari hesap sona erer mi? Hayır. Ölüm, ölüm karinesi, gayiplik ve benzeri bir hal olduğunda mirasçılar yerine geçer. Kısıtlılık ve benzeri bir hal olduğunda da temsilciler yerine geçer kişinin. O zaman mirasçı veya temsilci vasıtasıyla sözleşme devam edebilir fakat mirasçı kendisine kalan cari hesap sözleşmesini, miras kalan sözleşmeyi devam ettirmek zorunda mı illa? Tabii ki hayır. Mirasçı ya da temsilci sonlandırmak istiyorsa 10 gün önceden fesih ihbarında bulunmalıdır. Dikkat, 10 gün önemli. 10 günlük bir fesih ihbar süresi var yani mirasçı veya temsilci için.
Bir de biraz önceki bakiye haczine tekrar dönelim. Aydın Hoca ile İsmail Hoca arasındaki cari hesap sözleşmesinin kesinleşmiş bakiyesine üçüncü kişi olarak, Aydın Hoca'nın ev sahibi olarak haciz koydurmuştum. Bu benim işime geldi üçüncü kişi olarak ama sözleşmenin karşı tarafı olan İsmail Hoca'nın hiç de işine gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü belki de Aydın Hoca borçlu çıkacak İsmail Hoca'ya ama o paraya ben konmuş olacağım amiyane tabirle. Dolayısıyla da İsmail Hoca'nın alacağı riske girdi bak. Adam niye devam ettirsin o zaman sözleşmeyi? Bu yüzden isterse İsmail Hoca Aydın Hoca'ya şöyle bir teklifte bulunuyor. Orada bir 15 günlük süre var. İsmail Hoca Aydın Hoca'ya diyor ki sana 15 gün mühlet. 15 gün içerisinde şu Elif Hoca'nın koydurduğu hacizi kaldır. Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm diyerek komple sözleşmeyi sonlandırma hakkını elde ediyor arkadaşlar İsmail Hoca. Orada da bir 15 günlük haciz kaldırma süresi var, unutma. Peki cari hesap da bu hallerde sona erdi ve eğer cari hesaptan kaynaklı bir alacak kaldıysa da 5 yıllık zaman aşımı karşımıza çıktı. Dedik ve ticari işletme hukukunu tamamladık arkadaşlar. Geçmiş olsun. İlk ders videosundan bu yana Etrabecim kaçıncı videodayız şu anda?
Şu an 28 hocam.
28 tane videoyla ticari işletme hukukunu tamamladık arkadaşlar. Biz ilk gün şunu konuşmuştuk. Ticaret hukukunun 3 ana bölümü var. 1 ticari işletme, 2 şirketler, 3 kıymetli evrak diye. İşte ilk bölümümüz ticari işletme hukuku şu dakika tamamlandı. Ve ben size söylemiştim en uzun bölüm ticari işletme hukukudur diye. Ticaret hukukunun uzun kısmını hallettik arkadaşlar. Geriye 2 bölümümüz kaldı. KPSS ve adli yargı açısından söylüyorum. Moral bozmak gibi olmasın ama gerçekler olduğu için daha 2 soruyu cebimize koyduk. <laughs> Biliyorsunuz ticaret hukukundan 6 soru gelecek KPSS'de veya adli yargıda arkadaşlar. HMGS'de biraz daha fazla geliyor. İcra Müdürlüğü'nde biraz daha fazla geliyor. Onlar daha şanslı bu konuda. Ama KPSS ve adli yargıda 6 soru var ticaret hukukundan. 2, 2, 2 bölüyor 3 bölüme. Ticaret işletme hukukundan da 2 soru geliyor arkadaşlar. Şu ana kadar 2 soruyu cebimize attık ama emin olun konu başlığı çok olduğu için bu kadar uzun sürdü. Yoksa şirketler ve kıymetli evrak daha kısa sürecek. Onlardan da 2, 2 toplam 4 soru, 2 de buradan toplam 6 soruyu inşallah beraber fullleyeceğiz arkadaşlar. Peki ikinci bölümümüz olan şirketler hukukuyla görüşmek üzere. Lütfen bol tekrar yapın. Kendinize iyi bakın.